Merhaba arkadaşlar, Didim Akbük'te sizlere bugün çok güzel bir yeni tamamlanmış bir villayı tanıtmaya geldim arkadaşlar. Bugün üç yüz yetmiş beş metrekare arsa payına sahip üç artı bir ebeveyn banyolu, açık mutfaklı, ayrı mutfak konseptiymiş gibi Amerikan açık mutfak sistemli çok güzel bir villa tanıtmaya geldik. Fiyatımız on sekiz milyon beş yüz bin lira. Muhteşem bir konumda, doğa ile iç içe, denize bir kilometre mesafede, çam kokularının içerisinde çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Fiyatımız on sekiz milyon beş yüz bin. Eğer bu taraflarda Didim bölgesinde bir gayrimenkulünüz, arsanız, aracınız veya bir küçük bir villanız varsa da kısmi olarak da takas tekliflerine de açığız arkadaşlar. Şu an burada otomatik sistemli çok güzel bir e, geniş araç otopark alanımız var. Rahatlıkla iki araç bile sığabilir arkadaşlar. Binamızın etrafı duvarlarla yapılmış ve üzeri de korkuluklarla da. Burada da üçe dokuz yirmi yedi metrekarelik çok güzel bir e, yarı bir serinleme havuzumuz var. Rahatlıkla yani altı yedi kişinin girebileceği bir güzel bir havuz alanımız var. Bu tarafta da hemen denge havuz tanklarımız ve kamelya, veranda alanımız gibi geniş kullanım alanlı bir villamız arkadaşlar. Hemen stadyumun üst tarafındayız. Bu şu an bulunmuş olduğumuzda e, yola cepheli bir villamız arkadaşlar. Fiyatımızı tekrar söyleyeyim çünkü bizlere yorumlar kısmında fiyatını söylemiyorsunuz. Fiyat nedir diye yazılar geliyor. Tekrar tekrar söylüyoruz. Yani bir dakika videomuzu izlemeyenler tekrar tekrar videomuza yorumlar yapıyor. Fiyatımız on sekiz milyon beş yüz bin. Üzerinden de ciddi bir pazarlığımız var. Takas tekliflerini de açıktır arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Beyaz Saray tabiriyle güzel bir dış cephemiz var. Çizgi doku mineral sıvayla yapılmış en iyi dış cephe malzemelerinden biridir. Etrafımız tamamıyla her yerimiz apliklerle dolu ve birazdan zaman ayarlı olduğu için de dokuz dokuz buçuğa doğru da böyle komple dış ışıklarımız yanacak. Tekrar da dışarıya çıkacağız ve bütün kamera tesisatlarımız, otomatik panjurlarımız, sinekliklerimiz, evin içerisi dolu dolu. Sadece bir eşyalandırılacak ve bir mal sahibini bekliyor açıkçası. Şöyle yavaştan doğru gidelim. Bu bölgede genel ağırlıklı olarak İngilizlerin villası var arkadaşlar. Zaten İngilizler bir yerleri tercih ediyorsa o bölgeler çok özel ve konumu da iyi bir bölgelerdir arkadaşlar. Şimdi yavaştan doğru gidelim. Bakın önümüz tamamıyla havuz alanının bulunmuş olduğumuz yer altmışa yüz yirmi seramiklerle yapılmış. Burada çok derin, çok geniş bir çim alanına yer verilmemiş. Tamamıyla bu sistemimiz arka tarafın, binanın böyle arka tarafı mıcır taşlarıyla, palmiye ağaçlarıyla, begonvillerle süslenmiş. Ama ben illa çim alanı istiyorum derseniz de sizler için de bu çim alanı bir değiştirme işlemi yapılır. Bazı şeylere de çok takılı kalmayın. Şurası böyle, burası böyle. Değişebilecek şeylere de satış öncesi de sizler için değişiklik yapılmaya müsait bir müteahhit tarafından satılık arkadaşlar. Evet, buradan gidiyoruz. Bakın buraları böyle çakıl taşlarıyla böyle güzel güzel yapılmış. Burada limon ağacımız var. Buradan baktığımızda da böyle tekrar devam ediyor begonvillerimiz. Binamızın arka cephesindeyiz. Bakın buraya Tek bir ünite sistemli, ünü sistemli klima arkadaşlar. Tek bir kaset klimanın ünitesini taktığınızda burada olacak. Böyle e, kat kalorifer için doğalgaz gelmesi durumunda da bütün tesisatlarımız hazır. Böyle çok güzel bir e, elitte bir komşumuz var. Gelir gelmez hemen merhaba dedi. İngiliz yabancı bir aile yaşıyor burada arkadaşlar. Bodrum Milas Kazıklı yol güzergahı üzerindeyiz. Konumuz çok güzel. Buradan aşağıya bir tek kilometre yolda gittiğimizde bir kilometre mesafede e, aşağıda çok güzel bir kumsal sahil hattımız var. Buradan beş yüz elli altı yüz metre mesafede kurumsal marketlere inanın ki elektrik bisikletsiz bile rahatlıkla gidip gelebileceğiniz bir konumdayız. İki katlı dubleks, üst katı ebeveyn banyolu bir binamız var. Tekrar bu e, garaj alanına bakıp içeriye doğru gireceğim. Bakın isterseniz buraya bir araç artı ufak bir e, su motorları da koyabilirsiniz. A T V motorları rahatlıkla sığabilir arkadaşlar. İsterseniz buraya köşe tarafa doğru bir e, bodrum bezinden kamelya alanı da yapabilirsiniz. Birazdan yavaş yavaş böyle e, ışıklarımız da yanacak. Biz böyle gün batımını yakalayalım dedik ama biraz zamansız oldu açıkçası. Bir başka çekimi olur da yapamazsak, yani satılmazsa tekrar yaparız. Evet, içeriye girdik. Çok güzel bir koridor alanımız var. Hemen benim sağ tarafımda müteahhit firma tarafından yapılmış güzel bir vestiyer alanımız var. İki kapaklı burada, orta tarafı raf şeklinde. Burada da tekrar bir kapağımız var. Salon alanına doğru girelim. Hemen bir W C'miz var orada. Tekrar mutfak alanımız var. Ama hepsine tek tek yavaş yavaş bakacağız arkadaşlar. İyi dinlerseniz de güzel de takip ederseniz güzel bir villa almış olacaksınız. Bu şekilde rahat bir yirmi beş metrekarelik salon alanımız var. Ben şöyle ufaktan bir e, şöyle bir panjurlarımı kapatmak istiyorum. Işık sisteminin güzelliği gözüksün. Bakın böyle tek bir tuşla bastığınızda da otomatik panjurumuz kapanıyor. Yukarıda tavan ışıklanması çok güzel bir şekilde olmuş. Silikonlu tavan ışıkları, yanlarında spot ışıklarımız var. Ve karşımızda da duvar panellerinden yapılmış böyle T V ünitemiz var. Raf sistemli. Burada hemen çok güzel bir T V plazmamız var. Klima tesisatlarımız her odada ve salonda olmak üzere çok güzel şekilde yerleştirilmiş. Altında da T V ünitemiz var arkadaşlar. Hoş bir villa. Gerçekten bölgesine baktığında, mevkine baktığında şu an buradaki hemen Hekimler bölgesine yakın bir konumdayız. Orada bitişik yıldan istenilen rakam fiyatları havuzsuz villalar bilhassa on iki on üç milyon bantlarda geziyor. Evet, çok şık ve hoş bir mutfak alanımız var. Özenle yapılmış, her yeri de dolu dizgin arkadaşlar. Havuz tarafından da giriş çıkış içinde bir tane sürgülü bir pimapen alanımız var ve pimapenlerin hepsi de rengi de çok hoş olmuş. Hatta mutfak dolaplarıyla da uyumlu olmuş. Evin içerisindeki renk ıskalası çok uyumlu. Hiçbir şey sırıtmıyor. Tamamıyla ev böyle bir bütünleşmiş açıkçası. Buradan en çok benim sevdiğim şeylerden biri de Yani yazlık villalarda, havuzlu villalarda bu havuz dışarıdan sürekli bir gıda alışverişi falan olduğu için de misafirler de genel ağırlıklı da böyle havuz tarafından kolayca giriş çıkış, evin içerisine giriş yapmadan giriş çıkış yapmak istiyorlar. Onun için de burada da güzel bir alan bırakılmış. Sen de şöyle bir yer değiştirelim. Şöyle güzel bir mutfağımıza bakalım. Tüm hanımların, tüm annelerimizin, tüm eşlerimizin isteyeceği bir mutfak alanımız var. Hemen burada bir güzel bir e, Vogel'in e, evye alanımız var. Bulaşık makinesi alanımız. Burası tamamıyla güzel bir bar olmuş. Aynı şekilde ara tezgahımız da aynı yapılmış. Burada ocak alanımız arkadaşlar. Burada şöyle baktığımızda da evin elektrik ürünlerinin buzdolabı, mikrodalga ve fırın kısmı da bu tarafa doğru yerleştirilmiş. Yani ufaktan bir şöyle bir ada bar yapılırsa da burada çok güzel bir e, hamur açma işlemi veya uğraşma işlemleri gibi de bir şeyler yapılabilir. Buradan da ayrıyetten de böyle e, raf sistemi yapılmış. Led ışıklı, böyle camlı. Bunlar da çok güzel oluyor. Burada da evimizin böyle bir güzel bir bar alanı var. Salonumuz gerçekten şık. Hem havuz alanına hem de yan bahçe alanına doğru bakıyor. T V alanımız güzel. Kablo tesisatlarımız hazır. İçeride doğalgaz gelmesi, ısı pompası, kat kalorifer tesisatlarımız hepsi hazır. E, etrafımız altmışa yüz yirmi seramikler ve laminat çıtasıyla da e, duvar dipleri de dönmüş. Evet, bir W C alanına bakalım. Burada bir merdiven altındayız ama yüksekliğimiz gerçekten de güzel. Burada bir lavabo sistemimiz, hemen burada da bir tane Vizam'ın gömme rezervuarı, açık tonlu da seramikler yapılmış arkadaşlar. Evet, buradan çıktık. Belki ufak tefek böyle bir buraya böyle bir separatör yapılabilir mi? Yapılabilir. İsteğe göre, tercihe göre, sizin zevkinize göre değişebilir. Merdiven olayı beni bitirdi. Gerçekten de çok güzel bir asil bir renkten yapılmış ve merdiven basamakları da yürüme açısından da çok rahat bir geniş sistemde gidiyoruz. Evet. Şimdi yukarıya çıkalım. Seni şöyle alayım. Yine bir ufak bir koridorumuz var. Yani iki buçuk metrelik bir iki tane yüz yirmi santimlik seramik yapılmış. Hemen karşımızda genel kullanım bir banyo alanımız var. Bir tane de ebeveyn banyolu odamız var. Çok geniş bir duş alanımız var. Burada duş alanımız var. Burada hem yağmur sensörü hem de elle bir güzel bir duş başlığımız. Burada iki tarafta da altlı üstü de yani niş yapılmamış, böyle bir şekilde duş şeyleri koyulmuş. Burada Vizam'ın gömme rezervuarı, güneş enerjisi tesisatları, lavabomuz ve çamaşır makinesi yerimiz de burada. İleride isterseniz de bir tane dolap yapılabilir. Şu odamıza girelim önce. Evimizin ana yatak odası olabilecek şekilde ikinci yatak odası yol cephesine doğru bakıyor arkadaşlar. Rahatlıkla buraya çift kişilik yatak başlığı, gardırop, iki tane komodin ve böyle makyaj aynası falan da koyabileceğimiz metrekareye sahip. Yine aynı salondaki gibi led ışıklarımız, spot ışıklarımız ve klima tesisatlarımız her odamızda bulunuyor. Ayrıyetten de Kapı odalarımız da böyle krem mi, kum beji renginde çok hoş ve tatlı olmuş. Ve karşımızda da yani güney cepheden de bir sabit camımız ve tekrar da bir otomatik panjurumuz oluyor. Şurayı niye açmadık biz? Evet, burayı da açtık mı daha şık oldu. Hemen yanı başımızda bir tane çocuk odası. üç artı bir evimiz, bir tanesi ebeveyn banyolu, çocuk odası olabilecek şekilde iki odadan da şu açık balkon alanına doğru çıkabiliyoruz arkadaşlar. Buraya isterseniz yatak başlığımız burada. Hanımefendinin bulunduğu yere gardırobumuzu koyup bu taraflara da birer tane böyle ufak tefek şeyler koyabilirsiniz. T V tesisatlarımız da burada. Evet, turumuza devam ediyoruz. Ebeveyn banyolu yatak odasına doğru giriyoruz. Hemen girer gelmez burada yine bir genel kullanım banyo alanı kadar bir ebeveyn banyosu alanımız var. Sürgülü duşakabinlerimiz çok güzel olmuş. Camlı şekilde yapılmış. Yine aynı şekilde yağmur başlığımız ve el kutucumuz da var. Burada da şampuanlık alanımız. Bu tarafımız böyle siyah renklerden yapılmış. Bu tarafı da açık beyaz renklerden. Lavabo alanımız da gerçekten de çok güzel. Şöyle geri alayım seni. Evet, lavabo alanımız da güzel. Vizamın da gömme rezervuarı, havlu askılıklarımıza kadar her ayrıntılı şekilde yapılmış. Evet, buradan e, güzel bir deniz manzaramız var arkadaşlar. Akbük'ün e, bu koyunu tamamıyla görebiliyoruz açıkçası. Bakın karşımızda deniz manzaramız var. İleride de burası da zeytinlik aslında bir arazi. Önümüzde kapanmaz uzun bir dönem arkadaşlar. Aşağıda yürümek için de çok güzel bir stadyumun yeşil alanı var burada. Güzel bir alandayız. Doğayla iç içe deniz manzaralı. Burası da ebeveyn banyolu ana yatak odamız. Sanki burada bir ışık sistemi eksik bir şeyler ama şunlar yanmıyor herhalde. Şimdi neyse uğraşmayalım. Bir tane Fransız balkonumuz, bir tane de iki odanın kullandığı açık balkon alanımız. Yine her odayımız, her dizaynımız aynı şekilde yapılmış arkadaşlar. Şimdi buradan yavaştan çıkalım. Bakın karşımız tamamıyla çam ormanları. Bakın buradan bolcana oksijen üretiyoruz. Buradan tek bir yolla gittiğimizde de Akbük'ün en güzel sularımızdan mevkisi olan sahil hattına iniyorsunuz. Kumu çok güzel. Duş alanları var, soyunma alanları var. Yani gittiğinizde o gününüzü orada geçirdiğinizde restoran, kafeteryaların hepsi bulunmaktadır. Aşağıda çok yakın bir yerde stadyumumuza, sol çaprazdan gittiğinizde bütün kurumsallar yakın. Buradan gittiğinizde de Bodrum Havalimanı'na da buradan tam mesafeden kırk beş dakikada, yani bindiniz geldiniz burada evinizde kırk beş dakikada bir konumdasınız açıkçası. Güzel bir villa. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.